54 kiloda peş peşe iki tane maç izleyeceğiz. Emin Erdoğdu, Samet Gümüş'e karşı, Barış Arıcı, Muhammed Saçlı'ya karşı. Bu 54 kilonun finalistlerini belli edecek maçlar olacak. Şimdi şu anda Emin Erdoğdu, Samet Gümüş maçı başlamak üzere ve gongla birlikte başladı. Çok tempolu bir maç geçiyor. Her şey gebe bir maç diyebilirim bu maç için. Teknik kapasiteler yüksek, yüksek iki boksörün maçı. Fakat umarım bir kaş açılması meydana gelmez. Çünkü fazla yakın dövüşe giriyorlar. Dövüşken iki boksör maçı yani müthiş tempolu bir maç geçiyor. Bir nevi erken final diyebiliriz biz bu maç için. Emin Eroğlu daha önce iki kez Türkiye şampiyonu olmuş bir boksör. Sanırım kaşında bir açılma meydana geldi.
Doktor, doktor.
Yani korktuğumuz başımıza geldi diyebilirim. Emin'in daha önceden de kaşı açılmıştı, açılıyordu. Bu sefer de aynı yere kafa gelince kaşı açıldı. Evet. Doktor oynayabilirsin dedi.
Netice 4-1 puanla mavi köşe Metehan Başbuğ İstanbul.
Müthiş tempolu bir maç geçiyor.
Emin Erdoğdu aynı zamanda yüksekokul, üniversite okuyan bir boksör. Doktor bir kez daha maçı durdurdu. Orta hakem bir kez daha maçı durdurdu. Doktor çağırıyor.
Erkekler 57 kilo müsabakası. Kırmızı köşe Nurettin Ovat, Ankara. Mavi köşe Ünal Kalkışım, Trabzon ringe. Müsabakanın orta hakemi Ali Kale. 1 numara Recep Bitmez. 2 numara İhsan Tome. 3 numara Tolga Nakış. 4 numara Furkan Çalışkan. 5 numara Murat Türkmen.
Maalesef, maalesef, maalesef talihsiz bir şekilde Emin final oynayamayacak. Final oynayacak seyirciler.
4 numara Sultan.
Doktor kararıyla maç burada bitiyor.
4 numara Saltuk Himoğlu.
Maalesef, maalesef. Talihsizlik diyebiliriz bunun için. Talihsiz bir yarı final maçı izledik. Doktor kaşındaki açılmadan dolayı
Netice puanlama sonucu mavi köşe Samet Gümüş, Ankara.
evet, Emin'in haklı isyanını görüyoruz.
Birinci round.
Evet, maalesef.